Ne anlatacaktın bana?
Kendimi anlatacaktım.
Kendini. Benim bilmediğim bir Feriha mı var?
Sana tanımadığım Feriha'yı anlatacaktım.
İnanamıyorum ya. Kendime inanamıyorum. Nasıl yaptım ben bunu?
Kim yaptı sana bunu? He? Kim yaptı?
Emir Sarrafoğlu.
Emir'i gözaltına almışlar.
Ne?
Görmedim oğlum ne hale gelmiş, ne hale çıkmışlar oğlum ya. Senin şu kulakların duymadı mı kim yapmış ha? İşitmedin mi?
Merhaba. Sonunda annenle beni tanıştıracaksın.
Adını Feriha Koydum yeni bölümüyle Cuma akşamı Show TV'de.